Selamun aleyküm dedik. Dersimize şöyle bu şekilde başlamış olalım. Şimdi yine bizim meşhur kalıbımız var ya arkadaşlar, o kalıbımızı hemen alalım. Birlikte beraber o kalıbın üzerinde bir bakalım. Neyi nereye ekleyecekmişiz? Onu beraber görmeye çalışalım. Şurada bir tane F harfim var. İkinci olarak ayın, üçüncü olarak da lam harfi var. Şimdi bunu özellikle ve özellikle yapıyorum ki bablar bizde çok daha iyi yerleşsin diye. Arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz F birinci harfim iken, e, ayın ikinci harfim iken lam da benim üçüncü harfim, öyle değil mi? Bunu ben bu şekilde öğrendim. Ve hemen hiç unutmadan şuraya yazıyorum. Diyorum ki bu benim sülasi mücerret bir fiil neyim olmuş oldu arkadaşlar? Kalıbım oldu. Şimdi burası sülasi mücerret kalıbımız olmuş oldu. Peki ben if'ilal babını oluştururken o zaman yapmam gereken şey nedir arkadaşlar? Öncelikle hemen şuraya bir tane ne yapıyorum? Çizgi çekiyorum. Diyorum ki benim bu babı oluşturabilmem için diyorum mazi fiilin başına şuradaki feale kalıbı vardı ya arkadaşlar. Bu feale kalıbı mazi fiilin başına, bakın mazi fiilin başına arkadaşlar, mazi fiilin başına ne yapıyorum? Bir tane hemze koyuyorum arkadaşlar. Bir hemze koyuyorum ve bu hemzeyi de bu şekilde ne yapmış oluyorum? Birinci harfim yerine getirmiş oluyorum. Bir tane hemze yerleştirilir. Burası tamamdır. İkinci olarak ise yapacağım şey şudur. İkinci olarak yapacağım şey şudur arkadaşlar. E, son harfini şeddeleyerek mazi fiilin son harfini şeddeliyorum. Feale vardı ya arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz son harf, öyle değil mi? O son harfi şeddeliyorum. O zaman ne yapıyorum? Son harf şeddelenir. Tamam mı arkadaşlar? Şeddelenir dedik. O zaman yapmış olduğumuz şeyi uygulamasını ben hemen buraya yazmış olayım. Diyorum ki birinci olarak yapacağım şey hemen mazi fiilin başına bir tane ne getirdim? Kesralı, kesralı bir hemze getirmiş oldum. Sonra harfimi yazıyorum. Birinci harfim F, ikinci harfim A, ayın. Sonra lamı yazıyorum. Sonra bir tane daha lam yapıyorum. Neden? Çünkü ben bunu şeddeliyorum arkadaşlar. Hatta şuradaki lamı sileyim. Şu şekilde feale şeklini getirmiş olacağım. Bunun açılımı da şu şekilde gelmiş olacak. Birinci harfim elif, ikinci harfim F, üçüncü harfim ayın, dördüncü harfim lam, yine beşinci harfim de lam olmuş olacak.
Demek ki ben bu babı yaparken yapacağım şey şu. Birinci harfe bir tane elif ekliyorum. İfal babında olduğu gibi farklı olan şey şu. Son harfi şeddeleyerek iki tane yapıyorum. Şimdi buna çok yabancı değiliz. Çünkü biz tefil babında da ikinci harfimizi şeddeleyerek ne yapmış oluyorduk arkadaşlar? Onu bu şekilde e, ne yaptıydık? Yer, e, tefil babında da sayısını artırmıştık. Öyle değil mi? Şimdi burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu sefer son harfine uygulamayı yapmış olduk. Hatta şöyle yapalım. Gelin bir tane birkaç fiilin üzerinde birlikte beraber görmeye çalışalım. Mesela burada ben bir tane hemen yazıyorum. Diyorum ki ebyadun. Ne demektir ebyadun? Hemen şöyle bakıyorum. Eb ya du diyorum. Bakın eb ya du dedim. Şimdi buraya bakın. Ebyadu diye yazdık. Peki ben bunu if'ilalun ya da elle kalıbına koyduğum zaman nasıl bir şey oluşturacağım? Oraya bakıyorum. Şimdi hemen şuraya bir tane ne yaptım arkadaşlar? Elifimi getirdim. Sonra bir ibi ya du şey yapıyorum. İbi ya de. Hatta şu şekilde yapıyorum. İbi ya de diye yapmış oldum. İb ya de şekline getirdim. Anlamı ne oldu peki bunun? Ben bunun anlamını nasıl bir şey kattım? Ebyadu'nun anlamı nedir? Beyaz ak. Ben burada anlamını bunun beyaz olarak biliyorum ya da ak diyorum. Ebyadu. Beyaz ak dedik. Peki ibyadde dediğim zaman buraya kazandırdığım anlam nedir? Hemen şöyle bir bakıyorum. Ağardı. Burada kazanmış olduğu anlam ağardı diyoruz. Demek ki bu bab ne yapıyordu? Renkleri ve insanların kusurlarını göstermek için kullanılmış olan bir babtır. Bir örnek daha verelim. Hemen bir örnek daha vermek istiyorum burada. Mesela diyorum ki as-le'a diyorum arkadaşlar. Bakın as le'a diyoruz. Tamam. Bu şekilde gelmiş oldu. Ben hemen bunu baba yerleştiriyorum. Diyorum ki is le'a. Bakın ayınım iki tane olmuş oldu. Gördünüz mü? Le'a şeklinde getirmiş olduk. Peki anlam nasıl oldu? Anlamda ben nasıl bir değişiklik yapmış oldum? Buradaki görmüş olduğunuz S, L, A şeklinde gelmiş olan kel, kel. İnsanlardaki kusurlar değil.
İsla'a dediğim zaman ise oluşmuş olan şey kelleşti anlamına geliyor. Kelleşti anlamına geliyor. Neden dolayı biz böyle bir bab yapıyoruz? Neden dolayı böyle bir baba ihtiyaç hissediyoruz? Gelin birlikte beraber detaylandırmaya başlayalım. Biraz önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bu bab renk ve insan kusurlarının, yani beden kusurlarının kusurlarını göstermektedir. Onu dile getirmek için kullanılmış olan bir babtır. Neymiş demek ki? Beden kusurlarını, kusurlarını ne yapıyor? Gösteriyoruz. Gösterir. Tamam arkadaşlar. Mesela biraz önce kel, kelleşti gibi bu şekilde anlam kazandırmış oldum. Ve bunun şöyle bir özelliği de vardır. Anlamda mübalağa vardır arkadaşlar. Biraz da böyle abartıyoruz yani. O zaman demek ki burada anlamda, anlamda mübalağa, mübalağa vardır diyoruz arkadaşlar. Anlamda mübalağa vardır dedik. Burası da tamam mı arkadaşlar? Tamamdır. Örnek verelim mi arkadaşlar? Hadi gelin daha iyi kavramak için bir iki tane örnek verelim sizinle. Mesela esferu arkadaşlar. Duydunuz mu hiç bilmiyorum. Şöyle bakıyorum. Esferu dedik. Gördüğünüz gibi. Esferu ne demektir? Sarı demektir. Sarı de, safradan aklınıza gelsin. Sarı demektir. Peki ben bunu bu baba uygularsam nasıl oluşur? O zaman şöyle olacak. Is ferra olmuş olacak. Gördüğünüz gibi is ferra olmuş oldu. Peki arkadaşlar ne anlam kazandı? Kazandığı anlam şu. Birisinde diyorum ki ben, birisinde diyorum ki sarı. Sarı dedim gördüğünüz gibi. Burasına ne dedim? Sarı dedik. Hmm, peki o zaman diğerine, diğerine ne diyorum? Diğerine de diyorum ki burası sarı oldu. Diğeri ise arkadaşlar sarardı. Sarardı. Bakın sarardı anlamına geldi. Hemen bir örnek daha vermek istiyorum size arkadaşlar. O da ehrasa. Ehrasa diye geliyor. Şimdi bakın e, ra su pardon bu şekilde geliyor. Ehrasu. Ehrasu. E, bizim memleketimizde ahraz derler konuşamayanlara. İşte burada da yine aynı şekilde ihrase şeklinde. Bakın buraya yerleştirdiğimizde İhrasse şeklini almış oldu arkadaşlar. Demek ki anlamı nedir? Gelin birlikte ona da bakalım. Birincide e, anlamı dilsizdir. Dilsiz yani konuşamayan anlamına geliyor. Diğerinde ise dilsiz oldu anlamına geliyor. Bakın dilsiz oldu anlamına gelmektedir. Demek ki biz if'ilal babını, e, if'ilalun babını ya da if'alle babını, birisi mastar kalıbı, bu şekilde ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Renk ve beden kusurlarını göstermek için, biraz da böyle işi mübalağaya dökmek için kullanmış olduğumuz bablardan bir tanesidir. Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Fiilleri uygularken, genellikle kalıba uygularken e, hangi babtan gelen ef'alu babından, babtan gelmiş olan şeyleri uyguladım. Yani şurada dikkatinizi çektiyse bakın bu da ef'alu'dan gelmiş, bu da ef'alu'dan gelmiş, bu da ef'alu'dan gelmiş olan bu şekilde ne yapmış oldum? Uygulamış oldum. Bunu da hemen bir kural olarak buraya ekleyelim arkadaşlar. Buraya hemen ikinci bir kural olarak onu da ekliyorum. Diyorum ki bu bab daima, bu bab, bu bab daima, daima, daima nereden geliyor? Ef'alu vezninden gelen, bakın ef, alu vezninden gelen, şöyle yazıyorum, vezninden gelen sıfatı müşebbehelerden türetilir arkadaşlar. Sıfatı, sıfatı müşebbehelerden, müşebbehelerden türetilir. Oldu mu arkadaşlar? Çoğunlukla bu şekilde gelmiştir ve bu şekilde de türetilme işlemleri yapılmıştır. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar burada, burada bunu da yazdıktan sonra gelin birlikte mazi fiil, muzari fiil, malumu, meçhulü bu şekilde bunlara da bir bakalım. Bu kadar bilgi bizim için yeterlidir. Şimdi geldik bunların çekimine. Mazi fiil dedik, öyle değil mi? Evet. Sonra da dedik ki muzari, mazinin malumu ve meçhulü. Şimdi bakın burada mazinin malumu, mazinin meçhulü bu şekilde gelecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi ben ilk olarak hemen türettiğim fiilimi buraya yazıyorum. Bakın buraya ilk olarak türettiğim fiilimi yazıyorum. Yazdığım malum fiil şu. İhmerra, kızardı. Böyle kırmızılaştı anlamına geliyor. Hemen yazıyorum. İhmerra şeklinde yazdım. Bakın ihmerra diye yazdım.
Hocam kızarıldı olur mu? Anlamı şu, kızardı, kıpkırmızı oldu. Yani kızardı, kızardı, kırmızılaştı anlamına geliyor. Yani yüzü mesela kırmızılaştı. Peki kırmızılı ya da kırmızın olur mu? Olmaz. İşte burada meçhulü yok arkadaşlar. Bakın özellikle bunu çizdim. Bunun meçhulü yoktur. Peki muzariye geldik. Muzari'de de arkadaşlar yine aynı şekilde hemen geliyorum ve buraya da yazıyorum. Malumu var mıdır bunun? Malum dedik. Sonra da meçhul diyoruz. Arkadaşlar bunun malumu nasıldır? Hemen bakalım beraber. Yine aynı şekilde ne yapıyorum? Yehmerru şeklinde yazıyorum. Bakın yehmerru şeklinde yazmış oldum. Merru şeklinde yazdım. Peki kızarıyor anlamını veriyorum. Kızarıyor, kızarıyor. Bakın kızarıyor anlamını verdim. Peki hocam muzari'de meçhul var mı? Hayır, yok. Orada da yok arkadaşlar. Şimdi burada sadece bu bapta bilmeniz gereken şey şu. Mazide şunu, şu kalıbı bileceksiniz. İhmerra. Muzari'de yehmerru, bu kalıbı bileceksiniz. Emir kullanılmıyor arkadaşlar. Emir kullanılmıyor ve bunun aynı zamanda sadece de ismi fail ve mastarını bileceksiniz. O zaman hemen yazıyorum. İsmi failini yazıyorum size. İsmi failde de ne yapıyorduk arkadaşlar? Mazi, muzari kalıbını bir tane mim ekleyip bu şekilde götürüyordum. Hemen muzari kalıbımı şuraya yazıyorum. Diyorum ki yehmerru. Bakın dikkat edin. Yehmerru şeklinde yazdım. Hemen bunun başına bir tane dammeli mim ekliyorum. Diyorum ki muhmerrun diyorum arkadaşlar. Muhmerrun şekline getirmiş oldum. Kızaran diyoruz arkadaşlar. Kızaran şeklini almış oldu. Muhmerrun şeklinde e, getirmiş olduk. Peki muhmerrun şeklinde. Şimdi arkadaşlar burada ismi fail kullanılıyor ama ismi mef'ulü kullanılmıyor. İsmi mef'ulü de yok. E, emir kullanılmıyor, meçhuller kullanılmıyor. Bunun dışında da anlam olarak da kızaran anlamına geliyor burası. Kızaran anlamına geldi. Peki mastar nasıldı? Hemen mastarını da şuraya yazıyorum size arkadaşlar. Burası da bizim mastarımız ve bu şekilde bunu da buraya eklemiş oluyoruz. Peki o zaman, peki o zaman mastarımızı da hemen yazıyorum. Mastarımız da arkadaşlar ihmirarun şeklinde geliyor. İhmirarun şeklinde gelir. Bakın ihmirarun şeklinde gelmiş oldu. İhmirarun şekline gelmiş oldu. Biz şurada biraz takıldım arkadaşlar. Acaba şurası mühmirun şeklinde gelir mi diye onu düşündüm. Çünkü ismi failler, e, şuradaki ismi faillerin e, esre olmuş olması gerekiyor. Bu şekilde gelmesi gerekiyor diye aklımda kalan bu. Ee, İnşallah o noktada bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Evet, bunun anlamı da arkadaşlar kızarma ya da kırmızılaşma anlamına geliyor. Kızarma ya da kırmızılaşma anlamına geliyor. Kırmızılaşma anlamına gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi demek ki if, e, il, if ilalun ya da if alle kalıbındaki benim bilmem gereken şey budur. Emir kullanılmamaktır. Meçhulü de yoktur. Ve bizim de bunu bu şekilde e, biliyor olmamız bizim için yeterli bir bilgidir arkadaşlar.